Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar görmek istemeyeceğiniz fotoğraflara bakacağız veya görünce hayattan soğuyacağınız fotoğraflar. Oh, nefessiz kaldım. Peki diyeceksiniz.
Görkem, görmek istemeyeceğiz ama neden bu videoyu çekiyorsun?
İnanın ben de bilmiyorum. Ama komik şeyler de var. Gelin hep birlikte bakalım ve başkasının adına utanalım. Çünkü gerçekten utanç verici şeyler var. İlk fotoğrafımızdan başlıyoruz. Bir tane kız erkek arkadaşının sakalını çekip story'e atıyor. Ama bakın ne yazmış. Sakallarına papatyalar taktığım adam, seni seviyorum. Ananı s**. Videonun birinci dakikasında moralimiz bozuldu. Gerçekten onda on ilişki. Bir gün sevgilim olursa sakallarıma papatya takıp çekip story atsın. Gerçekten bunu çok istiyorum. <laughs> Allah korusun. Yine bir çift storiesi. İnsan çorba karıştırırken çok şeyi düşünüyor. Evet ablacım, inşallah çorbanın sulu olması gerektiğini düşünüyorsunuzdur. Bana böyle sorular çok saçma geliyor. Büyük ihtimal size de çok saçma geliyordur normal olarak.
Saçma gelmeyen net bu insanlardandır.
Allah belanızı ya. Lan horozun bile doğum gününü kutluyorlar. Ve ben hala tek başıma geçiriyorum. <laughs> Şaka şaka, bir saniye. Şimdi burada çözmemiz gereken birçok konu var. Birincisi, evin içinde niye horoz var? İkincisi, horozun fotoğrafını bir de pastaya koymuşlar. Pastaneciye acıyorum şu anda. Acaba pastaneci ne demiştir lan? Düşsenize, ben bir pastaneye gidiyorum. Kolay gelsin. Ya benim horozumun doğum günü de bugün. Ona özel pasta yaptıracaktım. Beyefendi ne? Horozunuz mu? Evet, neden bu kadar şaşırdınız? Lan biz. Evet, kesinlikle böyle olmuştur. Sizin de böyle kayınvalideniz varsa çok şanslısınız demektir. Kayınvalidesi olmayanlara da Allah böyle kayınvalide nasip etsin. Eee... Ulan bu masada bir sürü offside var. Birincisi bu ne? Patlamamış mısır mı? İkincisi bu nasıl bir kayınvalide? Muzu doğramaya üşenmiş. Diğerleri zaten paket. Ne yapacağız biz bu varoşlara ya? Soru kutucuğuna gelen bir soru. Kendime güvenim yok. Kazanmak için ne yapmalıyım? Olabilir, normal bir soru. Gelen cevap: sadece kendine güven. Böyle insanlar beni çok sinirlendiriyor. Düşsenize, bunun için psikoloğa mı ne gidiliyor bilmiyorum ama psikoloğa gidiyorsunuz. Kolay gelsin ya. Kendime güvenim yok da nasıl kazanabilirim? <clears throat> Sadece kendine güven. Bu iyi gelecektir. Evet arkadaşlar, bu ekranda gördüğünüzü yılbaşı ağacı zannettiniz ama o değil. Bu Ramazan ağacı. Regal olmaya şükrettiren bir koca mı? Senin gibi minik dürüm yaptım dedi. E tabi siz şimdi bunu da kıskanırsınız.
Of ya, keşke benim de çiğ köftem olsa. Çok kıskandım.
Ulan şu anda ekran başında kıskançlıktan ölüyoruz ya. Böyle bir story atılır mı? Dördüncü çocuğa kocamdan hazırlık. <laughs> Ulan bunu bir akrabanızın attığını düşünsenize. Yala vazgeçtim, düşünmeyin. Al işte. Gelen fotoğrafa bakın. Bu nasıl bir eğitimsizlik? Bu nasıl bir iş? on lirası bahşiş mis. Türkçem kaydı lan. Sütlü kahve on beş lira, soda beş lira, mango nila... Ne? Magnolia. Oğlum böyle bir şey var mı? Ben mi cahilim? on lira, sunum elli T L, toplam seksen... Sunum elli T L mi? Gördüklerimi nasıl silebilirim? Bu adam kesin Ankaralı. Deniz görmüş çünkü. Pardon. Ankaralı. Buradan Ankaralı izleyicilerime selamlarımı gönderiyorum.
Çok salağım ya. O kadar büyük bir salaklık yaptım ki Allah kahretsin. Üf, bu salaklık kimse yapmaz. Benim yedi ceddim salak herhalde. Salak oğullarınız da kesin. Dedem padişahın salak başısıymış. O kadar aptalım ki aptallık bir insan olsa o ben olurum. Dünya salak rezerveleriniz yüzde seksenini ben kay- Ne yaptın lan, çok merak ettim bu kadar. Alın bunu buradan ya. Kocasını seksen dört kişiyle aldattı mı? Anasını satayım, yeteneğe bak ya. Çiğnemeden yutmuş. Ulan bu ne lan, Instagram story reklamları gibi. Nerede çok altın orada görgüsüz gelin. Eskiden hava bedavaydı, şimdi maskeli bir lira, maskesiz dokuz yüz T L, artistik yaparsan üç bin yüz elli T L. Bir de şu üç bin yüz elliye şey derler ya, üç milyar yüz elli milyon. Bakın aile grubunuz varsa bunu atın, yüzde yüz büyükleriniz gülecektir. Ama hiç komik değil. Biraz molayı hak ettim. Ev süpürüldü, silindi, tozlar alındı, çamaşırlar yıkandı, katlandı, yemekler okey. Gerçekten molayı hak etmişsin ablacığım. Oğlum artık normal fotoğraf çıksa bile dalga geçesim geliyor lan bunların yüzünden. Yeni telefonum Redmi Note sekiz, teşekkür ederim hayatım. Hashtag dört kameralı. Ya senin rezilliğinden ben utanıyorum. Sen nasıl utanmıyorsun? Bir de hashtag dört kameralı. Hashtag dört kameralı. Sen nasıl bir kral adamsın ya? Sırf canım istediği için gecenin bu saatte alıp geldin. Kocasını etiketlemiş. Teşekkür ederim canımım, canımım iş içi. Ya ben çok yorum yapıyorum. Bir gün bak başıma bir şeyler gelecek. <laughs> Oğlum çok arada kalıyorum lan. Yorum yapmasam videonun amacı olmaz. Yorum yapsam ben ne diyorum ya, kafayı yedim iyice. Evet, kanser eden bir video izleyeceğiz şimdi de. Sana bir şey diyeceğim. Buyur aşkım. Bu nişanı da bozalım. Ne diyorsun sen? Artık arama beni lütfen. Sen saçmalıyorsun ama ciddi olamazsın. Ciddiye al. Bak canımı sıkma ha. yedi yıldır seni bekliyorum, evlenmemizi dalga geçme. Şaka yaptım aşkım, ağlama. Bak ciddiye al. <laughs> Oğlum gülmeyin lan, başınıza gelecek şimdi. Ne gülüyorsun lan? Evet, dolma storiesi geliyor şimdi de. Keşke kokusunu da paylaşabilseydim. Enfesler. Bir iç çamaşırlı postumuz yok belki ama onlar sana böyle yemekler yapmaz yiğidim. Günün sonunda kinoalı salata yer sıskalını sorgularsın. Ulan biberin içinde kıyma tanesi kadar beynin yok, konuşuyorsun burada. Ramazan'ın en keyifli zamanı. İftar sonrası koçayla kahve keyfi. Oğlum bu nasıl bir ev lan? Bu nasıl bir salon lan? Oğlum içim daraldı lan. Tövbe estağfurullah dedirten fotoğraflar. Bu ne ya? Günün okumaları ve tesbihleri tamamlandı. Gözlerim yoruldu lan fotoğrafa bakarken. Kardeşim geri zekalı mısın? Çünkü romantik pide. N F. Baş harflerini yazmışlar. Yeter! Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Fazla uzatmak istemiyorum. Her an beynimiz yanabilir hepimizin. Bugün saçma salak storylere baktık. Mantıksız storyler. Yandaki videoma tıklayarak önceki videolara girebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.